Olan tutarlardan biri de aidatlar. Aidatlar son yıllarda önemli bir gider kalemi haline geldi. Özellikle site yönetimleri enflasyon ve çalışan maaşlarındaki artışları göstererek yüksek zamlar yaptı. Peki yeni yılda ne olacak? Aidatlarda artış sınırı var mı? Apartman Site Yöneticileri ve Sakinleri Derneği Başkanı İbrahim Güllü'ye soracağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
E, merhabalar, hoş bulduk Benel Hanım. Tüm seyircilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Teşekkür ediyoruz. Şimdi İbrahim Bey, yeni yıl yaklaştıkça merak edilen başlıklardan bir tanesi de bu apartman ve site aidatları. Ne kadarlık bir artış bekleniyor? Öncelikle onu soralım. Herhalde sitelerin çoğu rakamları belirlemiştir.
Şimdi e, aidat artışlarına kirada olduğu gibi herhangi bir yasal sınırlama yok. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Ee, bazen bize de soruyorlar en fazla ne kadar arttırılabilir şeklinde. Maalesef e, burada bir sınır, e, bir tavan, bir e, yasaklama söz konusu değil. E, aidatlar her sene e, kat malikleri kurulu toplantısında e, katılanlarla birlikte belirleniyor. Yönetimler bu konuda bir plan, e, bütçe planı hazırlıyorlar ve e, kat maliklerinin onayına sunuluyor ve dolayısıyla da burada herhangi bir sınır olmadan e, yönetimler bu belirlemeyi, e, yönetici, e, tüm katılanlar bu belirlemeyi yapıyorlar. E, burada yönetim e, toplantılara katılmak çok önemli çünkü e, bunlara itiraz etmek açısından e, yönetim toplantılarına katılıp, topla, e, kat malikleri kurulu toplantılarına katılıp itirazlarda bulunmak son derece önemli Benel Hanım.
Peki burada bir üst sınır yok dediniz. E, o zaman bir artış oranının ya da bir belirlenen yeni bir rakamın hani fahiş olup olmadığına nasıl karar verecek acaba e, sakinler?
Şimdi bunu tabii ki belli bir kıstası da yok ama e, çevredeki aidatlar bu konuda referans alınabilir, baz alınabilir. Tabii bu arada binanın e, kat maliklerinin sayısı çok önemli, sitenin büyüklüğü çok önemli, sitede alınan hizmetler e, çok çok önemli. Ama e, bu konuda e, piyasa araştırmaları yapıldığında bu bir sitede oturan bir e, konutta oturan vatandaşımız e, aidatın yüksek olup olmadığını belirleyebilir. Bir de artış oranları tabii ki çok önemli. Eğer e, örneğin bin lira bir aidat varken bu birden e, dört bin beş bin liralara çıkıyorsa veya on bin lirayken e, otuz bin liralara çıkıyorsa burada bir fahiş aidat artışı olabilir. E, bu konuda e, artık e, kat malikleri kurulunda mutlaka toplantıya katılıp itiraz etmek bu açıdan çok çok önemli hale geliyor.
Peki gerçekten farklı rakamlar var. Yani iki yüz üç yüz lira ödeyen apartmanlar var, iki bin üç bin lira ödeyenler var, on bin liralardan bahsediliyor bazı yerlerde. E, tabii ki alınan hizmete bir bakmak lazım ama e, bina sakini buna karşı ne yapabilir? Siz itiraz etmesi için e, bu toplantılara e, katılması gerekiyor, itirazını orada yapması gerekiyor dediniz. E, buradan itibaren süreç nasıl işliyor?
Evet. Şimdi öncelikle e, bize sunulan yıllık bütçeyi, yani yönetimlerin bize sunduğu bütçeleri iyi incelememiz lazım. Eğer burada lüzumsuz diye adlandırabileceğimiz ya da lüks olarak adlandırabileceğimiz bir gider kalemi var ise bunu mutlaka itiraz etmek lazım toplantılarda. E, toplantılara katıldık ve itirazımızı yaptık. Bir ay içerisinde de Sulh Hukuk Mahkemesi'nde dava açmamız gerekecek. E, toplantılarda katıldığımızda mutlaka o toplantı tutanağına şu maddeyi kabul etmiyorum şeklinde şerh koydurmak çok önemli. Bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Çünkü siz bir ay içerisinde toplantıya katıldıysanız dava açmanız gerekiyor. Eğer toplantıya katılmadıysanız altı ay içerisinde Sulh Hukuk Mahkemesi'ne bu kararın iptali için dava açmanız gerekiyor. Mahkemeye başvurduğunuzda siz toplantıya katılmış ama şerhi koymadıysanız mahkeme bakacak, diyecek ki siz toplantıya katılmışsınız, alınan kararları kabul etmişsiniz. Dolayısıyla da hukuki menfaatiniz yok diyerek dava reddedebilir. O yüzden ısrarla vuruyorum. Şerh vermek çok önemli ve bir aylık süre içerisinde toplantıya katılma halinde, katılmadıysak altı ay içerisinde mutlaka dava açmamız gerekiyor. Ayrıca burada toplantıda kat maliklerine e, bu lüzumsuz harcamalar, gereksiz harcamaların çıkartılması yönünde de o toplantılarda söz alarak konuşmak da son derece yerinde olacaktır Benel Hanım.
Peki katıldıysanız toplantıya bir ay içinde, katılmadıysanız altı ay içinde Sulh Hukuk Mahkemesi'ne dava açabilirsiniz dediniz. Bir de dava süreci var elbette.
Evet.
O süreç içerisinde bu aidatı ödemek gerekiyor mu?
Şimdi tabii ki şöyle, e, aidatlardaki faiz oranları aylık yüzde beş, yani yıllık yüzde altmış gibi bir oran olduğu için, ki şu andaki yasal faiz bile yüzde yirmi dört olduğunu düşündüğümüzde bu faiz oranları çok yüksek ve icra takibiyle de karşılaşmamak adına mutlaka bu aidatları ödeyelim. Ama geri alma hakkımızın olduğunda, yani kararın iptal edilmesi halinde bu aradaki fazla ödediğimiz farkı almamızın mümkün olduğunu da belirtmek istiyorum. Ayrıca burada kiracılara da bir uyarıda bulunmak lazım. Nasıl ki kira miktarını ödemediğiniz takdirde, kiranızı ödemediğiniz takdirde ev sahibi sizi tahliye edebiliyorsa, tahliye davası açabiliyorsa kira, aidat da aynı kira gibidir. Kiranın içerisinde veya onun eki mahiyetinde olduğundan ev sahipleri aidatları ödemediğiniz takdirde yönetime aidatı ödeyebilir ve aidat ödemediğinizden dolayı da size rücu edip tahliye davası açabilir. O açıdan kiracıları da mutlaka uyarmak lazım. İhtilaf olsa bile, iş hukuki sürece başvurmuş olsa bile aidatları ödeme, ödememizin e, menfaatimiz icabı olduğunu da söylemek istiyorum.
Peki bu konuda e, yani eğer ödemezseniz tahliye davasıyla da karşı karşıya kalabilirsiniz diye o zaman bir uyarı yapmış olalım.
Evet, mümkün.
Şimdi e, iki bin yirmi beş yılında deniyor ki işte yüz on yedi bin kişi yüksek aidatlar nedeniyle İstanbul'dan göç etti. Aslında e, bu verinin bir dayanağı var mı size sormak istiyorum. Yani e, İstanbul'dan dışarıya göç edenler arasında sebebi aidat olarak gösteren kaç kişi vardır acaba?
Ee, şimdi TÜİK e, iki bin yirmi dört yılı için e, iki bin yirmi beş yılında, yani bu sene için açıkladı. Bu rakamlar iki bin yirmi dört yılı rakamları ve aidattan kaynaklı olarak e, bu tahliye, e, göç olayının gerçekleştiğini söyledi. Tabii ki bunu TÜİK e, nasıl tespit etti onu e, TÜİK'e sormak lazım ama e, ben e, bu rakamların doğru olduğunu düşünüyorum. Şimdi iki bin yirmi altı yılında iki bin yirmi beş yılının rakamları açıklandığında bu, bu yüz on yedi bin, yani İstanbul için konuştuğumuz bu rakamın çok daha yüksek olacağını, yüz elli yüz altmış bin bandına yükselebileceğini düşünüyorum. Çünkü nasıl ki kiralar gerçekten daha uygun rakamlı yerlere göçü e, sebebiyet verdiyse, aynı şekilde e, aidatların yüksek olması da e, bu göçü, bu yer değiştirmeyi tetikleyen bir olay. Benel Hanım, bakın şunu da e, seyircilerimize sorduğumuz zaman onlar da gerçekten doğru diyecektir. Biz önceden ev alırken ya da e, bir ev kiralarken aidatı sormuyorduk iki yüz sene öncesine varıncaya kadar. Ama son iki yüz senedir artık bir yere taşınacağımızda veya bir ev satın alacağımızda buranın aidatı nedir diye sorma gereği hisseder hale geldik. Bu da şunu gösteriyor. Aidatlarda ciddi anlamda artışlar var. Yani enflasyonun çok üstünde artışlar var. Dolayısıyla da insanlar e, aidatın artık bir gider kalemi olarak önemli bir kalem olduğunu ve ciddi bir gider olduğunu görüyorlar ve ona göre de e, tabiri caizse hesabını, kitabını, ayağını yorganına göre o şekilde uzatmaya çalışıyorlar. Bu göç olayı gerçekten ben e, rakamların doğru olduğunu, tespitin doğru olduğunu düşünüyorum. E, korkarım ki iki bin yirmi beşteki bu rakam daha da yükselecek. Eğer önlem alınmazsa, bu yüksek aidatların önüne geçilmezse belki iki bin yirmi altıda çok daha yüksek rakamlarla karşı karşıya kalabileceğiz.
Evet, çok teşekkürler. İstanbul dışarıya